Dış Ticaret Dünyası'ndan merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Bu hafta stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var yine. Hakan Hocam'la birlikte Servet Bey'i ağırlayacağız. Polifarma İlaç Genel Müdür Yardımcısı Servet Aksu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok sağ olun. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. 2 haftadır konuklarımız önce bize nasılsınız diyorlar. <laughs> Vallahi çok teşekkür ederiz. Bizim halimizi de soran çıktı ya hocam, değil mi? <laughs> Siz de iyisiniz umarım.
Çok sağ olun. Gayet iyiyim.
Harika. Hoş geldiniz tekrar.
Umarım manidar bir nasılsınız değildir bu yani. Hani hayrola, her şey yolunda.
<laughs> Hiç öyle görünmüyor Servet Bey.
<laughs>
Servet Beyciğim, ben birkaç ufak soruyla başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Daha sonra da hocamdan da fikirlerini alacağım. İlaç sektörü benim böyle çok anlamlandıramadığım ve korktuğum bir sektör aslında. Çünkü bir şey üretmeye kalktığınızda her yerde regülasyonlara çarpıyorsunuz. Hem iç tarafta hem yurt dışında, dış pazarlarda. Dolayısıyla sizin firmanız birçok ruhsatı olmasına rağmen gayet de başarılı işler, başarılı bir hikaye ortaya koyuyor. Bunun sırrını minicik bir paylaşır mısınız? Belki ihracat yapmak isteyen ufak üreticiler de bundan feyz alabilirler. Böyle başlayalım isterseniz.
Hatta markalaşmak isteyenler, değil mi?
Tabii ki. Hı hı. Aslında ilaç sektörü sınırları çok belli bir sektör. Kuralları koyulmuş, o kuralları devam ettirdiğinizde, uyduğunuzda ilerleyebileceğiniz bir sektör. Ama güzel olan tarafı hep gelişime açık olmanız gerekiyor. Yenilikleri takip etmeniz gerekiyor. Teknolojiyi, bilgi birikimini ortaya koymanız gerekiyor. Buna adapte olup ayak uydurduğunuzda başarılı olma şansınız var. Ama o hıza adapte olamazsanız, geride kalırsanız durduğunuz nokta gerilediğiniz nokta oluyor aslında. Bizim açımızdan da baktığımızda kendimizi yeni teknolojilere adapte edebildiğimiz oranda, insanlarımızı bu anlamda geliştirebildiğimiz, dünyadaki trendleri takip edebildiğimiz oranda ilaç sektöründe başarılı olabiliyoruz.
Hocam isterseniz ihracat tarafından Polifarma'nın 70 ülkeye yakın bir ihracat ağı var.
Tabii ben öyle mi? 70 ülkeye mi
Evet.
Evet.
ihracatınız var? Şimdi aslında Erdem'in giriş yaptığı gibi ben de bir ilave yapacağım. Hakikaten ilaç sektörü insana doğrudan dokunan, sağlık sektörlerinin tamamı aslında belki de öyle ama ilaç birebir hani insana dokunan bir alan ve regülasyonları, devletlerin düzenlemeleri farklılık da gösteriyor. Hem zor hem de farklılık da gösteriyor. Zor olması da gayet doğal çünkü insana doğrudan dokunuyor. Türkiye'nin regülasyonlarını biliyoruz. Önce Türkiye'nin regülasyonlarından başlayalım. Türkiye dünyada kıyaslandığında diğer ülkelere göre nasıl sizce regülasyonlar anlamında?
Bizim sektörümüzde aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlemiş olduğu bir çerçeve var. Eğer siz bir ilaç üretimi yapmak istiyorsanız bir GMP sertifikası almanız gerekiyor. Yani iyi üretim uygulamaları. Sağlık Bakanlığı da bu anlamda bu kılavuzları takip ediyor ve tesisleri bu anlamda belgelendiriyor.
Türkiye ilaç sektörü aslında üretim anlamında kuvvetli bir sektör. İyi altyapıları olan iyi üretim tesislerimiz var. Türkiye nüfus olarak baktığınızda dünyanın ilaç sektöründe de 20 büyük ekonomisinden birisi.
Öyle mi?
Aynen öyle. Hem nüfusun
Üretim anlamında mı yoksa
ilaç harcamaları anlamında.
ilaç harcamaları anlamında
Evet, ilaç harcamaları anlamında. Hem de nüfusun sağlığa erişimi, hastaneye, doktora erişimi, tedaviye erişimi anlamında iyi gelişmiş bir altyapısı var. Bu anlamda emsalleriyle kıyasladığınızda aslında Türkiye, Avrupa Birliği'nin bu anlamda rehberliğinde oranın kılavuzlarını takip ederek, oraya o koşullarla rekabet edebilen tesisler üreterek biraz da son dönemde yeni nesil ilaçları burada üretme gayretiyle hareket ediyor. Bu da bizi bu yarışta daha ön safhalarda tutmaya çalışıyor ama şöyle bir gerçek var ki Türkiye ilaç sektörü halen daha bir jenerik üretici. Yani orijinal ilaçlar bulunuyor, patent süreleri boyunca çok uluslu şirketler orijinal ilaçları satıyorlar. O patent süreleri dolduğunda bizim gibi yerel üretim yapan firmalar o ürünlerin muadillerini çıkarıyor. Türkiye'nin belki de bundan sonra ilerleyeceği nokta kendi formülasyonlarını, kendi etken maddelerini üretebildiği oranda biraz da dünyayla daha entegre, rekabet edebilir halde olacak diye düşünüyorum.
Ben bizim Ar-Ge tarafımızı merak ediyorum.
Evet.
Türkiye şimdi onunla ilgili mi sen bir şey soracaksın?
Evet, yani şöyle Ar-Ge tarafında mesela geçen hafta da konuklarımıza bunu sorduk.
Ha, istersen.
Hocam markalaşmaya çok önem veriyor. Bu araştırıp sürekli bu konuyla ilgili hikayeler almayı çok seviyoruz. Ama doğru bir firma bugün burada.
Evet.
Türkiye'nin özellikle Ar-Ge tarafında kendi klasmanında en iyi, en çok Ar-Ge yatırımı yapan şirketlerden bir tanesi. En çok Ar-Ge'den en çok marka çıkaran şirketlerden bir tanesi.
Çok önemli.
Dolayısıyla bu hikayeyi siz daha iyi anlatırsınız bence. Bu çünkü önemli bir süreç.
Baktı etkisini tabii ki.
Ve bunun tabii ihracata ne gibi faydaları olduğunu da aslında.
Aslında son belki de 10 seneye baktığımızda ilaç firmaları Ar-Ge yatırımlarını daha fazla arttırmaya başladı. Global anlamda rekabetçi olmak adına kendi formülasyonunuzu geliştirmek durumundasınız. Kendinizi bu sürece adapte etmek durumundasınız. Polifarma'da Ar-Ge yatırımlarında ön planda olan bir şirket. Hatta halihazırda aslında yeni bir Ar-Ge yatırımına devam ettiriyoruz. Bizim bakış açımız şöyle. Biz bitmiş ürün üretiyoruz. Ancak Türkiye'de ilacın etken maddesinin üretimi yok. Bunlar ithal geliyor. Yani bu bir anlamda siz ham maddeyi alıyorsunuz, burada dolumunu yapıyorsunuz.
Yani ham madde dediğimiz maddeler aslında.
Biz bu anlamda Ar-Ge tarafında önemli bir çalışma yapıyoruz. Belki çok basına yansıyor. SMA hastalığını çok hepimiz duyuyoruz.
Tabii.
Hastaların bu konudaki mağduriyetlerini duyuyoruz. Polifarma yaklaşık 4 senedir SMA üzerine etken maddeyi sentezlemek üzerine çalışıyor. Bunun sonuç, evet, SMA bir tip için en etkili olan.
Hem de SMA 1 tipi için mi? En etkili olan, evet.
Etken maddenin sentezlenmesini tamamladık. Buraya transferiyle uğraşıyoruz şu anda.
Artık bundan sonraki aşama bitmiş ürünün ruhsatlaması üzerine olacak. Eğer her şey yolunda giderse 2027 yılında dünyada ilk bir Türk şirketi SMA için üretilen ilacın hem etken maddesini hem de bitmiş ürününü üretmeye başlayacak.
Uygulama olacak mı Türkiye'de?
Tabii ki yani bitmiş ürünü üretmeye başladığımız anda bu demek oluyor ki hastaların aslında bu ilaca erişimi hem daha ekonomik olacak hem de daha hızlı olacak. Çünkü şöyle bir planımız var.
Bunu kamuoyuyla paylaşıyor musunuz sürekli?
Henüz kamuoyuyla paylaşmıyoruz çünkü bu <laughs> bugün bir vesile oldu.
Şu anda paylaştınız zaten. <laughs>
Aslında kendi sektörümüz içerisinde bu bilinen bir şey ama tabii ilaç sektörünün bu anlamda iletişimi, reklamı çok daha kısıtlı.
Çok iyi.
Onun için belki sektörel anlamda biliniyor. Ama daha kamuoyuyla bugün paylaşmış olduk.
Ya bu önemli canım. Herkesi ilgilendiren güzel bir gelişme. Yani sonuçta mutluluk verici bir gelişme.
Burada bence önemli olan bizim bu teknolojiyi buraya adapte ediyor olabilmemiz. Bu teknolojiyi burada eğer sağlayabilirsek biz sadece Türkiye için üretim yapmayacağız bu anlamda. Hem Türkiye'nin ihtiyacını karşılayacağız hem de dünyada bu ürünü üreten firmalardan biri haline geleceğiz.
Tabii. Aman en çok istediğimiz şey Servet Bey yani.
Kesinlikle.
Tabii, tabii.
Çünkü dış ticaret çok konuştuğumuz konu. Ancak dış ticarette sonuçta dış pazarlara açıldığınız anda çok fazla bir rekabetin içerisindesiniz. Bir yanda Avrupalı, Amerikalı üreticiler var. Diğer tarafta hepimiz kabul edelim ki Çinli ve Hintli hem ham madde hem bitmiş ürün üreticileri var. Sizin kendinizi konumladığınız yer önemli. Burada biz Türkiye ilaç sektörünün üretici anlamında iyi kalitede olduğunu, iyi altyapıda olduğunu düşünüyoruz. Bu böyle bir sözel anlatım yapıyoruz. Aynı zamanda da aslında Avrupa'ya göre fiyat rekabetçisi olduğumuzu söylüyoruz. Tabii ki Çin ya da Hindistan fiyatlarını çok yakalamamız mümkün olmamakla birlikte oralar merkezleri, işçilik daha, kabul edelim ki daha ucuz.
Çünkü ham maddenin merkezindedir o. Ucuz.
Devletlerin bazı teşvik politikaları.
Peki ilaçta da işçilik ücretleri hala ihracatta rekabetçi olmakta bu kadar etkili mi? Yani çünkü çok düşük maliyetli ürünlerden bahsetmiyoruz aslında baktığınızda. Hala ona rağmen işçilik payı çok önemli mi? Hadi bunu bir tekstilde konuşuyoruz değil mi mesela? Ne bileyim işte ayakkabı üretiminde falan konuşuyoruz ama hani ilaç sanki daha katma değerli bir ürün gibi geliyor ya bize.
Şimdi bir ürünün ham madde olarak girip bitmiş ürüne kadar dönüşünde yaklaşık 120 aşamada test yapıldığını, bunun insan gücüyle yapıldığını her ne kadar makine destekli olduğunu da düşündüğünüzde ve ilaç, aynen öyle, kalifiye personelin de sağlık alanındaki gerekliliklerini düşündüğümüzde aslında işçilik halen daha bu anlamda önemli bir etken.
Bir de nitelikli insan gücüne ihtiyacınız var yani. Önemli bir girdi.
Tabii son senelerde aslında yetişmiş personellerin, yetişmiş insan gücünün biraz da yurt dışına kaydığını da görüyoruz. Bu da handikaplarımızdan birisi.
Evet.
İyi ilaç firmaları, özellikle Avrupa'daki ilaç firmaları Türkiye'deki yetişmiş insanları çok kolay alabiliyorlar. Bizim sektörümüz büyük görünmesine rağmen aslında insan gücü olarak çok dar bir sektör. Belki 25-30 bin kişinin çalıştığı Türkiye standartlarında daha küçük bir sektör. Burada da zaten o bilgi birikimini elde etmiş, eğitimini almış, tecrübesini kazanmış insanlarla beraber ilerleyebiliyorsunuz, projeler geliştirebiliyorsunuz. Aksi takdirde başarılı olmanız çok kolay değil.
Konumuzun yani özellikle dış ticaretin dışında ama şöyle bir şey sormak istiyorum. Türkiye'de aslında ilaç deyince Türkiye'nin içini konuşmak lazım.
Evet.
Yani şimdi biz ilaç sektörü falan deyince izleyicilerimiz de böyle düşünmüş olabilirler. Çünkü ilaç Türkiye'de son dönemde özellikle bayağı bir sıkıntılı bir konu.
Hı hı.
Benim sormak istediğim tek bir konu var. Eczaneye gittik.
Evet.
Doktorumuz, hekim bir reçete yazmış. Bu reçetedeki ilaç yok. Eczacı hanımefendi, beyefendi diyor ki muadili var.
Evet.
İnsanlar da o muadili almaktan genelde çekiniyor. Tabii. Doğru mu yapıyoruz? Almalı mıyız, almamalı mıyız? Bu tamamen dışında bir soru oldu ama genel anlamda soruyorum.
Buna sadece kişisel görüşümü söyleyebilirim. Sonuç itibariyle ilaçta kalite anlayışında birkaç tane standart yok.
Evet, lütfen.
Tek bir standart var.
Hı hı.
Bir ürünü bir firmayla diğer firmanın üretmesi arasında o standartların uygulanıyor olması lazım. Dolayısıyla insanların bu anlamda tereddüt etmemesi lazım. Sonuçta ben de jenerik ilaç üreten bir firmanın yöneticisiyim.
Bunu söylediğiniz için rahat sordum soruyu zaten.
Biz bu standartları sağladığımız için bu sektörde varız. Dolayısıyla muadil ilaç kavramı çok güncel, doğru bir kavram. Ama tabii burada alışkanlıklar biraz da belki insanları öyle yönlendiriyor. Ya da memnun kalıyor ilaçtan, tekrar değiştirmek istemiyor.
Hı hı.
Ama ben bu
Oysa ki standartları çok oturmuş bir sektör değil mi bir yandan?
kesinlikle o regülasyon başta bahsettiğimiz bu sınırlar o kadar oturmuş ki ve denetlemeler bu anlamda gayet sıkı şekilde yapıldığı için ben çok da tereddüt edilmenin doğru olduğunu düşünmüyorum.
Harika, güzel. Benim de kişisel olarak merak ettiğim bir şeydi, evet.
Güzel, merak ettiğim bir şey. O zaman ben hakkımı kullanayım.
Şimdi, <laughs> buyurun, buyurun hocam.
<laughs> Tamam, peki. Şimdi belki meç edecek sorularımız ama şimdi biz tabii ilaç sektörünü, ben şunu merak ediyorum. İlaç sektörü Türkiye'de gelişiyor. Kimya gelişiyor, plastik gelişiyor. Biz de ihracat birliklerinin verilerini takip etmeye gayret ediyoruz. Tabii ilaç sektörü bizi sevindiren, yüzümüzü güldüren sektörlerden biri. Çünkü yerli üreticilerimiz oldukça fazla olduğu bir alan ki siz de onlardan bir tanesisiniz. Şimdi birçok böyle sizin gibi ismi artık hafızalarımıza kazınmış firmalar var. Bu bizim için sevindirici. Peki bizim açımızdan Türkiye ihracatta ilacı kendine önemli bir sektör olarak almalı mı, alabilir mi? Yani bunun için bir altyapımız var mı, yok mu? Korkmalı mıyız ihracat tarafından? Sizin deneyimleriniz, çok uzun yıllardır aynı firmadasınız ve ihracatı yönetiyorsunuz biliyoruz. Dolayısıyla da biraz bu konudaki fikirlerinizle beslerseniz bizi mutlu oluruz.
Şimdi bence temel anlamda ne kadar entegre olursanız o kadar bilgiye erişebiliyorsunuz, network'e erişebiliyorsunuz.
Dinleyenlerimize de fayda olur en azından izleyenlerimize.
Onun için ilaç ihracatı ekonomik sebepler tabii ki etken. Bunu bir kenara bırakıyorum. O network'ün içinde olmak adına çok bence önemli bir faktör. İlaç ihracatıyla siz yeni teknolojilere, yeni ülkelerdeki tedavi trendlerine, oradaki ihtiyaçlara erişebilme şansına sahip olun. Bir yandan kendi tedavilerinizi, yöntemlerinizi, ilaçlarınızı oraya ihraç ederken bu gözlemleri yapma şansına sahip olabiliyorsunuz. Oradaki gördüğünüz yenilikleri kendi sisteminize adapte etme şansına sahip olabiliyorsunuz. Bence bunlar önemli know-how'lar. Bunun dışında da tabii ki ekonomik sebepler var. Şimdi Türkiye bu anlamda büyük bir pazar. Hastanın ilaca erişiminin çok yoğun olduğunu söyledik ama ilaç fiyatlarının bir anlamda da dünya standartlarına göre çok daha aşağıda olduğu bir ülke.
Devlet burada temel alıcı olduğu için devlet tabii ki kendi bütçesini, ilaç alım bütçesini belli kıstaslarla devam ettirmek istiyor. Bu anlamda da Türkiye ilaç sektörünün ithalat yükünün ihracattan daha fazla olduğunu düşünürsek, yani ithalata bağımlı bir üretim yaptığımızı düşünürsek, ihracat aslında son senelerde yaşadığımız kur, enflasyon gibi problemlerin de temel çözümü. Bizim ilaç üretimi için ithal etmeden ilaç üretimi yapmamız mümkün değil. O zaman karşımıza kurdaki değişimlerin negatif etkisi çıkıyor. Diğer tarafta ürettiğimiz ilaçları ihraç edebildiğimiz anlamda ise euro ya da dolar bazında gelir elde edebiliyoruz. Kendi ilaç ihracat, ithalat dengemizi sağlamış oluyoruz. Şöyle de bir şey var. Tabii ilaç ihracatını konuşuyorsak aslında coğrafyaları konuşmak lazım. Hangi coğrafyalara gidiyoruz? Nerelere gidiyoruz?
Evet, bu da önemli bir kısmı.
Şöyle bir gerçek var. Gelişmiş ülkeler zaten temel anlamda kendi ilaç üretimlerini yapabiliyorlar. Tedavileri uygulayabiliyorlar. Türkiye ilaç sektörünün ihracat yaptığı ülkelere baktığınızda eğer Avrupa'ya, Amerika'ya, gelişmiş ülkelere ihracat yapıyorsa daha çok orada bir fason üretim söz konusu. Bitmiş ürünün kendi markalarının ihracatı biraz daha sınırlı kalıyor. Çünkü ya Avrupalı, Amerikalı üreticiler daha yeni trendlere adapte oluyor. Kapasitelerini oraya yönlendiriyor, yatırımlarını oraya yönlendiriyor. Dolayısıyla daha konvansiyonel ilaçlarda daha uygun şekilde üretebilecekleri ülkelere yönelebiliyor. Türkiye bu anlamda iyi bir hub. Çünkü altyapısı kuvvetli, erişimi kuvvetli. Ya da işte Orta Doğu'ya, Asya pazarlarına, Afrika pazarlarına baktığınızda ilaca erişim sıkıntılı. Bu anlamda da ya da üretim yok o ülkelerde. Üretim olmayan ülkelerde de bir Türk markalarının orada yer alması aslında temel hedef oluyor.
Lojistik maliyetleri ilaç üzerinde nasıl bir etki gösteriyor? Ve ülke maliyetleri de diyebiliriz, vergiler vesaire.
Şimdi ürün bazında hava yolu kullanabiliyoruz, karayolu kullanabiliyoruz. Deniz yolu anlamında güçlü bir altyapımız var. Biraz da şöyle bakmak lazım. Bizim sektörümüzdeki verilere göre Türkiye ortalama ilaç ihracatını 1,5 dolar değerle yapıyor. Bu aslında dünya ortalamasının çok az altında.
Öyle mi? Bir veri daha.
Evet. Yani biz katma değeri yüksek ilaç üretip ihraç etmek konusunda halen daha gelişmemiz gereken yerler var. Bu anlamda evet.
Buraya kadar iyiydik ama buna sevindim. <laughs> Bu veri üzdü beni.
Bu yeni o yatırımları yapmakla alakalı ya da o teknolojileri buraya adapte etmekle alakalı.
Kâr marjları da küçüktür bunun içerisinde.
Dolayısıyla lojistik her ne kadar Türkiye lojistik anlamda kuvvetli bir ülke olsa da lojistik önemli bir maliyet haline geliyor. Ki hepimiz yaşıyoruz. Pandemi döneminde zaman zaman Süveyş kanalındaki problemlerde bakıyorsunuz hemen bu etkileri görebiliyorsunuz.
Tabii tabii. Süveyş kanalı Türkiye'ye yaradı. Ben size bir bilgi vereyim. İhracatta yaradı.
Bir fırsat da olabiliyor.
Peki yine buna bağlı olarak Erdemciğim müsaadenle bir şey sormak istiyorum. Şimdi peki Türkiye'deki ilaç sanayi ancak yakın coğrafyaya mı satış yaparsa feasible olur, bu iş verimli olur?
Tabii hocam.
Yoksa yani uzak coğrafyada Amerika'ya ihracat yapma şansımız var mı?
Tabii ki var.
Ya da yapabiliyor muyuz?
Amerika'ya ihracat yapan şirketlerde olduğunu biliyoruz.
Uzak olduğu için seçtim bunu.
Güney Amerika'ya biz mesela bizzat ihracat yapıyoruz.
Çok güzel.
Asya, Pasifik ülkelerine ihracat yapıyoruz. Bu yarattığınız katma değerle alakalı. Yani birim ilaç fiyatlarınızı iyi etken maddeleri ihraç edebiliyorsanız bu anlamda nakliye maliyetleri çok daha düşük olabiliyor. Uçakla gönderme şansına sahip olabiliyorsunuz. Bu tamamen aslında sonuçta ilaç dediğimiz şeyin içerisinde 15.000 tane farklı stok kodu var.
Doğru.
Hangisine odaklandığımıza bağlı.
Ya şöyle oluyor ya, mesela ihracatta özellikle mesela tekstil için bir dönem şeye kadar işte bu Gümrük Birliği Anlaşması'na kadar, Gümrük Birliği'nden sonra da otomotiv için Türkiye bir sanki böyle bir üretim üssü haline geldi. Yani daha doğrusu biz şöyle hissettik.
Öyle oldu aslında.
Evet, ihracatımızın genel şeyini, yükünü bu sektörler çekti. Şimdi ben verilere baktığımda, ben programa gelmeden önce sektörlerin TÜİK verilerine bakıyorum. Yani ilaç sektörününküne de baktım. Tabii ki bu içinde başka ürünler de olabilir. Çünkü tarife grubu bazında, fasıl bazında bakabiliyoruz. İthalatta bir düşüş, tabii ki bu biraz önce konuştuğumuz etkenlerden kaynaklı, kur etkeninden kaynaklı. İhracatta da böyle bir çıkış trendi var. Geçen yılın aynı ayına göre, Ocak ayından bahsediyoruz.
İhracatta artış var.
Evet, ithalat %13 düşmüş, ihracat %41 artmış. Çok önemli bir veri.
%41 enteresan.
Dolayısıyla bu böyle veriler gördüğüm zaman acaba bir keşif mi var diye çok merak ediyorum. Bunu tabii siz sanayinin içinden daha iyi görüyorsunuz. Yani yurt dışı, biraz önce de fason üretimden de bahsettik ya, böyle markalaşmamış ama üretimde marka olmuş şirketler çok var dediniz. Onun için bu daha çok merakımı cezbetti.
Aslında pandemi ile beraber fırsatlar çok fazlalaşmaya başladı. Bu anlamda bence Türk ilaç firmaları, yerli üreticilerde belki stratejik olarak, belki de zorunlu olarak ihracat kanallarını daha yoğun mercek altına almaya başladı.
Hı hı.
Hangi pazarlara erişebiliriz, ne şekilde erişebiliriz, regülasyonlara ne kadar uyabiliriz? Bu anlamda bir uyanış olduğu kesin. Gayret var. Sadece bizim sektörümüzde bu tarzda şeylerin sonucunu almak için biraz zaman dilimi daha uzun.
Zamana ihtiyaç var.
Yani bugün ihraç sabır gerektiriyor.
Çok sabır gerektiriyor, Ar-Ge gerektiriyor.
Çünkü tesisinizi orada onaylatacaksınız, ürün dosyalarınızı göndereceksiniz, ruhsatlama yapacaksınız. 1,5, 2, 2,5 senelik süreçlerden bahsediyoruz. Bu da her firma için kolay bir yatırım değil. Sonuçta kendi kaynaklarınızı buraya yönlendirmeniz gerekiyor. Altyapınızı buna göre ayarlamanız gerekiyor. Ama sorunuzda haklısınız. Ben genel anlamda sektörümüzdeki yerli üreticilerin ilaç ihracatına daha farklı bakmaya başladığını hissediyorum. Bu anlamda herkes kendine bir çeki düzen vermeye çalışıyor.
Çok güzel.
Kendini o süreçlere adapte etmeye çalışıyor. Bu olumlu katkı sağlayacaktır uzun vadede kesinlikle.
Çok güzel, çok güzel.
Ya Türk
Tabii ki ilaç konvansiyonel bir sektör yani olmalı.
insanının yapısıyla aslında çok özdeş değil. Neden? Çünkü biz çok sabırlı bir toplum değiliz.
Evet.
Çabuk sonuç elde etmek istiyoruz.
Regülasyon da bizim yapımıza uygun bir şey değil.
<laughs> Ona alıştık, o ayrı da. Ama yani hakikaten zor ve sabır gerektiren, uzun yıllar gerektiren.
Ama sağlık profesyonelleri buna çok alışkın olduğu için bizler için çok, yani 2 sene bir ülkeye giriş için size başka bir sektörde söylesem Olur mu dersiniz ama bizim için abi o ortalama süreler.
Evet, evet. Tıp tarihinin en hızlı ruhsatlanan ve kullanıma alınan ürün de herhalde pandemi dönemindeki aşıdır.
Kabulleniliyor.
Yani jet hızıyla, değil mi?
Tabii. Tabii.
Böyle bir hikaye yok. Daha önce normal şartlar altında böyle bir zamanlama yok yani.
Tabii olağanüstü bir durum vardı orada da ondan yani normal
Tabii tabii.
Normalde etkilerini bu kadar ortaya koymadan o ürünlerin ruhsatlaması
şartlarda.
Değil mi?
başka bir ilaçlarda mümkün değil ama pandemi başka bir ortamda. Bu arada pandemide kullandığımız Çin aşılarının neredeyse %90'ı bizim tesislerimizde doldu.
Evet.
Bu anlamda da teknolojik altyapının hazır olması güzel bir nokta.
Harika.
Evet. Bizim gibi tesisler bunu yapabiliyor.
Harika. Evet. Süper. Bu anlamda da tabii şeye bakmak lazım hocam. Dış ticaret verilerinden bahsederken sektörün rekabetçiliğinden bahsetti Servet Bey sağ olsun ama bir Türk firmasının pazara çıkması, geçen yine bizim dış yönler toplantısında konuştuğumuzda ruhsatlı bir ilaçtan bahsediyoruz. O süreçleri bitmiş olsun. Bir pazara giriş süreci nereden baksanız o da bir yıl alıyor. O da çok önemli bir süreç. Orada ne gibi hikayeler yaşıyorsunuz?
Yani ben kişisel olarak da bizzat birçok ülkeye bu anlamda ziyaret yaptım. Şimdi burada aslında biraz şöyle bakmamız lazım. Sonuçta bir Türk firması yurt dışına çıktığında tek başına. Yeni bir ülkeyi keşfetmeye çalışıyorsunuz. Demografik yapısını anlamaya çalışıyorsunuz. Mutlaka önden araştırmalar yapıyorsunuz ama o ülkenin regülasyonlarını, o ülkenin ticaret yapış şeklini, doğru partnerleri bulabilmek, oranın yerel otoritelerinde bu süreçleri anlayabilmek kolay şeyler değil. Belki biraz bu anlamda bilgi birikim eksikliğimiz muhakkak. Buralarda daha kolektif hareket etmemiz gerekiyor. Bunu belki dernekler vesilesiyle, belki de ticari ateşeliklerle yapmamız gerekiyor. Biz bunları kullanmaya çalışıyoruz. Ama tabii mesela o bir belki eleştiri konusu olabilir. Ticari ataşelikleri ben de bizzat belirli ülkelerde ziyarette bulundum. Orada bakış açısı biraz daha şöyle. O ülkeye en çok Türkiye hangi sektörde ihracat yapıyor? Tekstilde yapıyor. Tekstil üzerine daha yoğunlaşıyorlar.
Yoğunlaşıyor.
İlaç bu anlamda öncelikli listede top 5'te top 10'da yer almıyor.
Sektör Turquality'ye bakışı nasıl? Turquality kullanımı nasıl sektörün?
Turquality programı belirli ülkeler, belirli firmalarda uygulanıyor. Biz de Turquality'nin programının bir üyesiyiz.
Kapsamındasınız.
Biraz daha yapılış mantığı Türk markasının uluslararası pazarla yayılmasıyla beraber ilaç sektörüne hizmet ettiği alan biraz kısıtlı kalabiliyor.
Ki bu aramalda olabilir yani illa.
Daha parakendeye yönelik, bitmiş, yani tüketiciye ulaşan ürünlerde belki biraz daha etkin olabilir. Oradaki teşvikler biraz daha sınırlı kalabiliyor. Bence orada doğru network'ü yakalayabilmek, doğru partnerleri bulabilmek, dediğim gibi regülasyonları doğru takip edebilmek için biraz daha kolektif bilgiye ihtiyacımız var.
Fuarlara mı katılıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz peki?
Fuarlara katılıyoruz. Global anlamda Avrupa'da, diğer kıtalarda olan fuarlara katılıyoruz. Bu bize çok çeşitli ülkelerden yeni networkler kazanma şansı veriyor. Kendimizi orada anlatıyoruz. Bu önemli bir nokta. Türk firmaları, Türk markaları orada yer alıyor.
İnsanların, oradaki sağlık profesyonellerinin Türk markaları tanışmalarını sağlıyoruz. Bu bizim senelerdir kullandığımız metot. En başarılı olduğumuz noktalardan biri bu. Bizim açımızdan doğru bir strateji diyebiliriz.
Ya bu şeydir ya, yine ben konunun dışına taşıyacağım Hakan abi.
Benim son bir sorum kalacak sonra.
Kusura bakma.
Vaktiniz varsa.
Çok kısa bir soru aslında.
Tamam.
Biraz da garip de gelebilir soru, kusura bakmayın. Hani böyle halk arasında vardır ya, ilaç firmaları tırnak içinde. Sanki milleti ilaç firmaları hasta eder, sonra da ilacı satmak için böyle ilaç sektörü üzerinde böyle bir mit vardır. Mutlaka biliyorsunuzdur sektörü. Sektörün bu anlamdaki bu hikayelerden çıkışla özellikle ithal ilaçlar için yurt dışındaki üreticilere, yani Türkiye'de kullandığımız ilaç markalarına bakışı nasıl? Yani biz buraları yakalarız, bu raflara onların yerine gireriz çabası var mı? Muadil ilaçlardan bahsettik ya, bir tık ötesinden bahsediyorum aslında. Bu durumdaki çalışmalar, bu konudaki çalışmalar ne durumda? Onu merak ediyorum.
Global anlamda ticareti geliştirmek hiç kolay bir şey değil.
Tabii.
Burada
Aslında iç pazar içi hedefiyle soruyorum.
İç pazar olarak baktığınızda zaten Türkiye nüfus yoğunluğu ve ilaç tüketim, kutu bazında tüketim anlamında iyi bir potansiyele sahip ve ihtiyacını önemli oranda iç pazardan karşılayabiliyor kutu bazında. Ama TL bazında devletin üzerinde halen daha yaklaşık 4 milyar doların üzerinde bir ilaç ihracat, ithalatı var. Bu bir yük halen daha.
Sizin kullandığınız kur ne şu anda? Biraz.
Euro kurumuz 17.54, yani
Yarısı.
17.
Yarısı.
güncel kurun yarısı olarak kullanılıyor.
Tamam.
Bu noktada belki ilaç firmalarının çok da kar etmesini yanlış bir şey olarak görmemek lazım. İlaç firmaları kar edecek ki o elde ettiği karları yeni teknolojilere, yeni altyapılara yatıracak.
İşte bu tavuk yumurta, yumurta tavuk meselesi Serp Bey. Yani şimdi ilaç şirketleri kar etsin dediğinizde sonuçta insanların alım gücüyle doğru orantılı.
Doğru.
Devletin burada bir kar etme şeyi yok. Sonuçta beklentisi yok ama peki ben vaktimiz varsa son bir şey soracağım.
Son bir dakika hocam.
Şimdi biraz önce dediniz ya insan kaynağı çok önemli.
Evet.
Katılıyoruz. Peki insan kaynağı yetiştirme konusunda sektör nasıl bir durumda? Var mı beklentiler, vermek istediğiniz mesaj? Diyelim siz de son cümlenizi öyle bağlayın isterseniz.
Özellikle üretim teknolojilerinde kimya, biyoloji, eczacılık fakülteleri bizim için daha çok insan kaynağının olduğu yerler.
Potansiyel.
Buralarda o genç kardeşlerimize biraz daha bu ilgiyi uyandırmaya çalışıyoruz. Tabii biraz da insanların, gençlerimizin daha gelişime açık olması lazım. Sonuçta ilaç sektörü böyle bir sektör. İçine girdiğinizde öğrenmenin sınırı yok. Bu anlamda bence ilaç sektörü üniversitelerle, işbirliğiyle insanlara, öğrencilere sektörün dinamiklerini anlatmaya çalışıyor. Biraz burada yeni jenerasyonun bakış açısını da yakalamak lazım. Belki son senelerde firmalarda kendilerini bu değişime adapte etmeye çalışıyor.
Çünkü karşımızda yeni bir jenerasyon var.
Doğru.
Çalışma alışkanlıkları çok değişik. Ama ilaç sektöründe çok disiplinli, uzun vadeli bazı dinamikleri var. Buraya da adapte olmaları gerekiyor. Bunu entegre etmeye çalışıyoruz.
Yine sabredecek, evet. Yani aslında endüstriye Türkiye'nin tekrar bir sıfırdan sanki marşa basıp <clears throat> yeniden sanayiye, endüstriye yeni bir sayfa açması lazım.
Mutlaka.
Çünkü dediğiniz gibi jenerasyon çok da üretime yönelik hevesli değil ne yazık ki.
Tüketime daha yönelik hevesli.
Tüketime zaten çok hevesli ama <laughs> üretme konusu ayrı bir dünya inşallah ki bu sektör için son derece önemli.
Evet.
Her sektör önemli ama sağlık sektörü diyoruz, çok daha önemli.
Evet.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz Servet Beyciğim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki geldiniz. Önemli bilgiler almış olduk. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, bu haftalık da bizden bu kadar. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.